Tıka Basa kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere mükemmel bir kek tarifi vereceğim. Bu kek tarifi bildiklerinizden çok farklı. İçinde süt kullanmayacağınız, nişastayla yapacağınız, bayatlamayan bir kek olacak. Yaz akşamlarınızı süsleyecek harika bir tarifle bugün size geldim. Hazırsanız ilk olarak malzemeleri size sayabilirim. Hazırsanız önce malzemeleri sayarak başlayalım. Bu kekimiz için öncelikle dört yumurtamız var. bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimiz var. iki yemek kaşığı kaynar su kullanıyoruz. bir su bardağından bir parmak eksik un, yarım çay bardağı nişastamız, bir kabartma tozumuz ve bir de bir vanilyamız var. Önce kekimizin yumurtasını ve şekerini çırpmaya başlayalım. dört yumurta demiştik ama benim yumurtalarım çok büyük olduğu için ben üç yumurta kullanmayı tercih ediyorum. Ve bir su bardağı toz şekerimiz. Güzelce çırpalım. Çırpmaya devam ederken iki yemek kaşığı kaynar suyumuzu da ekleyelim. Ve sonra tekrar çırpmaya devam edelim. Kekimizi köpürene kadar çırptık. Şimdi bütün kuru malzemelerimizi ekleyeceğiz. Fakat bunları eklerken mutlaka elek kullanalım. Unumuzu koyuyorum. Nişastamı ve en son olarak da vanilya ve karbonatımı koyuyorum. Şimdi şöyle hafifçe kuru malzemeleri ekledikten sonra çırpma işlemini bırakıyoruz. Şöyle ister bir spatula ile ister yine mikserinizde karıştırıcıyla alttan üste hafifçe karıştırıyorum. Şimdi karışımımızı borcamımıza dökelim. Borcamımızı yağlamıştık önceden. Ve bir spatula yardımıyla kalan harcımızı da alalım. Ve harcımızı borcamıza döktük. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırınımıza pembeleşene kadar bırakıyoruz. Kekimizi fırınımıza koyduktan sonra şimdi kremamızı yapmaya başlayalım. Pastacı kreması yapacağız. İsteyen hazır da tercih edebilir ama ben size pastacı kremasının evde yapım tarifini vermek istiyorum. Öncelikle bir litre sütümüz var. Daha sonra üç yemek kaşığı tepeleme un ve aynı zamanda üç yemek kaşığı tepeleme nişastamız var. Yarım paket krem şantimiz var. iki yumurta sarımız ve yarım su bardağı da şekerimiz var. Başlayalım. Şimdi krem şanti hariç tüm malzemelerimizi tenceremize ekleyelim. bir litre sütümüzü koydum. Unumuz, Nişastamız, yumurta sarımız ve yarım su bardağı şekerimiz. Ocağımızın altını açalım ve karıştıralım. Pastacı kremamız kıvamını aldı, fokurdamaya başladı. Harika görünüyor. Siz de bakın. Şimdi kapatıyorum altını. Soğuması için bir kenara bırakıp daha sonra krem şantimi ekleyeceğim. Pembeleşen kekimizi fırından aldık ve şimdi üzerini ıslatmak için sosumuzu hazırladık. Sosu hazırlamak için bir buçuk tatlı kaşığı granül kahve ve onu eritmek için iki yemek kaşığı kaynar su kullandım. Daha sonra o karışımı da bir su bardağı sütün içine ekledim. Şöyle yavaşça döküyorum. Önce pastacı kremamıza yarım paket krem şantimizi de ekliyoruz toz olarak ve çırpıyoruz. Şimdi kremamızı ıslatmış olduğumuz kekimizin üzerine döküyoruz. Önce dökelim. Sonra spatula ile yayarız. iki yüz milim sıvı kremamızı cezvemize koyduk. Kaynayınca da beyaz çikolatamızı içine atıp ganaj sosumuzu da hazır etmiş olacağız. Hazırladığımız ganajımızı şimdi kremasını koymuş olduğumuz kekimizin üzerine gezdirelim. Evet hanımlar, kekimizi bitirdik. Ben çilek ve hindistan ceviziyle süslemesini gerçekleştirdim. Siz de dilediğiniz süslemeyi kullanabilirsiniz. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.